Denizin karanlıklarında teknolojinin canavara dönüştüğü nefes kesen bir macera. Saffron Burrows, Thomas Jane, Samuel L. Jackson. Sularla kaplı bir dünyada kana susamış bir yaratıktan insanlığı titreten dehşet dolu saatler. Mavi Korku Ağustos'ta Cine beşte.
And this is Mighty Mac, the new lead singer in the band.
Dan Aykroyd ve John Goodman başrollerde. Blues'un eşsiz esintilerinde unutulmaz bir klasiğin ardından çıkılan muhteşem bir yolculuk. Blues Brothers iki bin, Cazcı Kardeşler iki bin. Müziğin evrenselliğinde geçmişle gelecek arasında kurulan benzersiz bir kahkaha köprüsü. Haftanın galası Cazcı Kardeşler iki bin, Pazar Gala Gecesi'nde sadece Cine beşte. Dizginlenemez bir öfkenin dehşete dönüştüğü tüyler ürpertici bir korku filmi. The Rage, Carrie iki. Carrie'nin öfkesi, küçük bir kasaba, doğaüstü güçlere açılan bir intikam yolu. Ölümle sonuçlanan çirkin bir iddia. Gerilimin zirvesinde sürprizlerle örülü müthiş bir yapım. Carrie'nin öfkesi bu akşam Cine beş Suare'de.
Hayal gücünün doruklarında limit tanımayan bir bilim kurgu. Liz az sonra.
Radyo beşe büyük ödül. on üçüncü Kristal Elma Yarışması'nda interaktif medya dalında Radyo beşin web sayfası başarı ödülü aldı. Bu ödüllü dünyayı keşfetmek için siz de tıklayın. radyo beş nokta com nokta tr.
w w w nokta maxi t v nokta com nokta t r. Bu adreste oyuncak yok ama oyun çok. Süper Pig farelere karşı. Ördek avı. Pizza uzayda. Hadi Pimpona. O da ne? Sohbet odalarında yüzlerce yeni arkadaş. Pokemon kartları hakkında her şey. Mesajlar, ödüllü bulmacalar. Garfield'ı tanıyalım. Kızlara özel sayfalar. Daha neler neler. Eğlence burada. Gir internete, dolaş Maxi T V'de. w w w nokta maxi t v nokta com nokta t r.
Çılgın, yerinde duramayan, cıvıl cıvıl hoş sohbet kızlar. Canlı telefon hattında çok eğleneceksiniz. Hoş sohbet kızlar, şimdi şu anda canlı telefon hattında sizi bekliyor.
Sıfır dokuz yüz sekiz yüz on on sekiz sıfır üç.
Tam karşınızda.
Soixante-dix, le deuxième était de
Biraz huzur aradığınızda Radyo Nostalji yanınızda. Hiç eskimeyen şarkılarla. Radyo Nostalji yüz yedi nokta dört.
Ben Güdük Necmi'ydim. Katiyen ve katiyen ölmeyecek ve kendi insanını özler. Sanat bir usta çırak ilişkisi vardır. Biz Kemal'le hep karşı çıktık. Gizli tuttuk, her şeyi gizli tuttuk. İşte orada bu vardı, burada bu vardı falan filan gibi laflar ederler. <laughs> Bu hafta Sine sinemadayım.
Şimdi sekiz değil, on değil. Peşin fiyatına on iki taksitle ayda sadece on dokuz milyon dokuz yüz bin liraya Sine beş'le eğlence evinize geliyor. Depozito yok, kurulum derdi yok, hizmet başlatım ücreti yok, farklı ücret tarifesi yok, vade farkı yok. Bu kadar güzel, bu kadar yeni, bu kadar heyecanlı filmler bu fiyata başka hiçbir yerde yok. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş elli beş elli beş Sine beş.
Sine beş'te bu akşam. yirmi birde dizginlenemez bir öfkenin dehşete dönüştüğü tüyler ürpertici bir korku filmi Carrie'nin Öfkesi. yirmi iki ellide Amerika gerçeğinin kusursuz yansıması müthiş bir dizi Soprano dublajsız altyazılı. yirmi üç kırk beşte erotizmi ve çılgınlığı doruklara tırmandıran benzersiz bir komedi dizisi Sex and the City dublajsız altyazılı ekrana geliyor.